Detay alalım, yani bir resim çekelim istiyorum. O anlamda hem istihbarat hem de askeri daha çok
Oldu. Bundan sonra da bu üyeler sistem üzerinde gidecektir. Yani bunun Netflix'ini
Dün mini minnacık bir kavga yaşandı. Kavga da değil. Ada şu an aşağıda yarım saattir beni bekliyor. Bye bye. Kızlar ben <clears throat> maalesef ki Crocs bağımlısıyım.
Ne?
Fit check.
O ne?
Kombinini gösteriyorum.
Hı.
Ama Simba buraya yatman yasak biliyorsun oğlum. Buraya yatman yasak. Hmm. Hemen oy ne güzel. Allah'ım ben bunsuz ne yaparım? Aşkım ben ne yapacağım sensiz? Ağza bakın.
Sana benim kızlar varken. Manifest.
Kömbe. Evet kömbe böyle bir şey. Evet tatlı değil. Tatlı olan da var ama evet kömbe böyle bir şey. Tuzlu ve bu dünyadaki en güzel şey.
Benim arkadaşlarım hiç kömür yemeğe.
En güzel şey. Hadi. Hadi bebiş gidelim. <gasps> Sofi ya bu nasıl bir hareket ya? O bir gerçek koşsun da. Sofi! Nereye?
Olsun ne çıkar? Şimdi gider gelirken açarım. Mezun olunca da hiç açmam. Ha bu arada şey.
Artık bitti diyor. Sizin
Düşündükçe uykuları kaçıyordu. Hiç kimse böyle değildi.
Ben de duşa girmemişim gibi terliyorum şu an.
Ben.
Ee, ben şimdi bir bankada çalışıyorum.